Ne haber Esra?
İyiyim. Selam.
Selam, skip bye.
Selam, selam.
<laughs> En nefret ettiğim o kısaltmalar.
Tamam, selam.
Keep by. <laughs> Olacak olacak, sen bu işi öğreneceksin.
Ya ben aslında hoşuma gitti bu tulum böyle. Hani ben bazen böyle giyiniyorum ama benim yani böyle şeyleri seviyorum özel bir yere gidince. Ama benim normalde giyim tarzım hani Amerikalılar gibi. Mesela sarıyla pembe, yeşille mor, rengarenk giyiniyorum ben.
Zevksiz yani. Dünyanın en zevksiz milleti Amerikalılardır.
Çok mutlu oluyorum ama içinde ama her zaman değil, o günlük hayatım. Ama gece bir yere gittiğimde ya da özel bir yere giderken de çok klasik de giyinebiliyorum. Böyle iki karakterim var. Biri çok çocuk, biri kadın.
Yeşim oradan bana kötü kötü bakıyor.
En zevksizi Amerikalılardır dediniz ya. O da bana dokunuyor. <laughs> Bir de beni ilan ettiniz ya umutsuz vaka olarak.
Amerikalı mısın? Var mı bir Amerikalı akrabalığın var mı?
Evet, orada büyümüşlüğüm var.
İşte oradan <laughs> senin zevksizliğin Amerika'dan.
Çok fena oldu bu.
Ya bilmiyorum, ben gerçekten çok iyi modacılarla çalışıyorum ama sizin demek ki zevkiniz farklı.
Ben demek ki onlar kadar iyi bir modacı olamadım.
E tabii siz burada jüri olduğunuza göre sizin şu andaki puanlamanız önemli benim için.
Yok, sadece jüri olduk diye değil. Buraya hasbelkader oturabilirsin de. Ama insanların geçmişine, mazisine bakarak veya yaptığı işlere bakarak onları anlayabilirsin.
Modacısınız tabii, o ayrı bir şey de.
Şimdi çok iyi modacı o kadar göreceli bir kavram ki hayatım. Biz artık 8 milyon modacıyız. Anladın mı? Onun için 5 parmağın beşi bir değil. Dönüyorum sana. <laughs>
Hey, geldim.
Olacak, ben inanıyorum.
Ay çok çalışıyorum.
Seni biz inşallah <laughs> bu yarışmada böyle birkaç hafta kalabilirsin. Geldiğinden bambaşka bir Esra olarak yollayacağımıza inanıyorum. Bu güzelliğin hak ettiği şıklıkta seni yollayacağımıza inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim.
Ha, bayılmadım üzerindekilere ama seni düşünüyorum. Senin için bayağı iyi ama ben yine ortalama puan veriyorum, 7.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Esra'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ben bir şey merak ediyorum. O çizme çıksaydı nasıl olur acaba?
Açayım mı?
Aç bir göster.
<laughs> Bir dakika. Bir de muhteşem çoraplarım var içinde.
Hiç olmadı o çizme. Çünkü takım çok beğendim.
Ama nasıl çorap? Evet.
Çok yakıştı.
One minute, tek ayak üstünde durursam eğer. Şimdicik açıyorum. Şöyle yarım. Hani bazen...
Çıkar, çık, tamamen çıkart.
Tam çıkarayım,
Aa, İvan görmüyor musun?
Çıkart.
çıkarayım, sıkıntı.
Ne var? Çıkar canım, bir şey olmaz. Taytlar onlar.
Böyle hani bazen uyumadan önce de giyeriz ya bu çorapları, böyle bir şey var.
Evet, şimdi o bitiş noktada, pantolon bitiş nokta var ya, yani buraya, oraya kadar bir buti giyseydin çok daha iyi olurdu. Çünkü bunlar seni boyunu kesmiş.
İşte yoktu.
Uzun çizmeler çok fazla şey vardı.
Tamam.
Öyle bir o çizgi çorapın yerine kadar bir şey giymelisin. Çok daha bacağını hem de uzun gösterdi hem de daha şık olurdun. Ama ben yeşil sana çok yakıştırıyorum. Üstündeki beğendim, yakıştı vücuduna göre iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Makyaj saçlı da beğendim. Güzel. 7.
Teşekkür ederim. Giyeyim mi ayakkabımı?
Arkadaşları isterse tabii ki.
Tamam.
Neslihan, bu ceket senin tarzın aslında.
Giy. Evet.
Defilelerde yapardın.
Duruyorlar hala. Giyebilirsin. Ben çizmeli sevdim.
Tamam.
Ivana'ya ters düşüyor.
Sevdin mi?
<laughs> Çizmeli sevdim. Bugün barıştık. Küstüm sana, barıştık.
Neslihan'ın göz... Bir dakika, ben peçete istiyorum. Neslihan'ın gözünün camını sileceğim. <laughs>
Yok, beli çıkmış, bacağı çıkmış, saçlarını çok güzel toplamışsın.
Ay ben nerede çıkmış? Beli ne olduğundan daha kalın yapmış.
Hayır. Değil.
Açayım isterseniz.
Açma.
Ha şey pardon.
Yok.
Dekolte var, evet olmaz.
Yok, ben sevdim arkadaki falan, volan falan çok hoşuma gitti.
<chuckles>
Buralara bir şey takmadığını da sevdim. Bu bizim <laughs> koyduğumuz rozet orada broş gibi durmuş, çok hoş. <laughs> Keşke oraya güzel bir broş taksaymışım. O niyete bakıyorum.
Hı hı.
Ben beğendim, barıştık.
Oley, çok mutluyum.
Bir daha küsmeyelim, olur mu?
Hey hey. Tı tı tı.
Beni üzme.
Wow! Öpeceğim sizi. Bir dakika, öpmem lazım.
Ha.
Ay kıskanıyoruz artık ya. Nasıl bu iş?
Gel bakayım. Yansıma,
Duygusala
Teşekkür ederim.
yansıma, yansıma.
bağlıyorsunuz.
Yansıma, evet.
<laughs> Yansıma.
Ay beni de öpecek.
Size de çok teşekkür ederim. Puanlar için. Ay benim gibi böyle ilk günde rüküş olan biri bu puanları alınca.
Ay silmeden koydum.
Sizi de öpeyim.
Ay bu öpme faslını
Düşük vereceğim, öpeceğim gene de.
Olsun.
geçelim. Altın gününe mi geldik?
Peki.
Puanı alan öpüyor, puanı alan öpüyor.
Teşekkür ederim. 40 yılın başında bir 8 almışım.
Neyse güzel, güzel.
Hiç 8 yüzü görmemiştim.
Kız mutlu, bakar mısın?
Evet.
Tamam, çıkışta, çıkışta.
Tabii ki sıra sıra.
<laughs> Esra, onun arkasında bir astarında bir problem mi var?
Astar değil bu, böyle kendinin.
Sökülmüş mü?
Yok, yok bu böyle.
Yok, sökülmemiş, böyle böyle dikilmiş.
Ha, öyle görünüyor, tamam.
Dikiş. Kendisi öyle.
Şimdi ben de konuşmayayım. Ben Ivana'nın yalnız söylediğine katılıyorum. Buraya kadar çıkan çizme senin bacak boyunu iyice kısmış. Daha buti tarzı olsaydı.
Ha öyle, tamam.
Saçların, makyajın çok güzel.
Uğurkan puan verirken Neslihan bir şey mi söyleyeceksin?
7.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın.
Esra'cığım bekler misin?
Yani durayım.
Bir şey söylemek istiyorum. Okey, kıyafeti beğendiniz, çok güzel. Peki o saçın örgüsünü hiç mi görmediniz? Hangi gözle bakıyorsunuz bazen ben
Saçın örgüsünü.
Neyi neyi?
Ne?
gerçekten merak ediyorum.
Örgü
Anlamadım.
Hani
nerede?
Neyi?
saçında ötesi bir örgü var, spor bir fön var.
Saçın şurasında şöyle bir örgü.
Ve fönün arkası bile tek parça durması gerekiyor. 2-3 senedir, hatta 5 senedir dünyada bu kullanılıyor. Bu model milattan önce bir model, arkasının bu şekilde olması bile, onu geçtim.
Duymuyorum.
Saçında abiye örgüsü var.
Sana bir şey sormak istiyorum. Yakana koyduğun kürkü geçen hafta sen mi keşfettin?
Evet, yarın da giyeceğim beyazımı.
Tebrik ediyorum. Biz senin kadar öyle keşifler yapabilen...
Hayır ama bazı noktalara farklı değiniyorsunuz, bazı şeyleri hiç görmüyorsunuz ve insanlar bu şekilde devam ediyor buna.
Şimdi
Buna dikkat edilmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben açıkçası.
Neslihan ilk günü saçları açık ve çok kötüydü.
Çok güzel.
Onun için onun böyle toplayıp arkaya saçlarına kuyruk yapması bize artı geldi.
Evet, o örgü zaten
Ve peki kuyruğun etrafında geçirdiği örgü?
Hayatım gel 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 gel.
O beni bağlamıyor.
Gel otur böyle.
O beni bağlamıyor.
Gel. Gel. Sen bir içerlemişsin.
Hayır, ben gördüklerimi söyleyemeyeceksem o zaman ne anlamı var?
Şimdi
Ben bu konuda haksız olduğumu düşünmüyorum.
gördüklerini söyleme biçimin arkadaşına yorum yaparken sen jüriyi eleştirir.
Ama haksızlık var burada.
Sen jüriyi eleştirir, jüri de sana açıklama yapma durumuna geçemez format gereği.
Yaparsınız yapmazsınız o sizin probleminiz. Ben burada söyleyeceğimi söylüyorum ve ciddi derecede burada haksızlık var.
Yok. Problem değil hayatım.
Var.
Söyleyeceğini bak
Hangi gözle baktığınızı ben sadece merak ediyorum.
burada haksızlık ha. Haksızlık var. Sana 8 verdim. Orada haksızlık yok.
Ben aldığım puanın adaletini tartışmıyorum burada.
Bir dakika. Bir dakika. Sana 8'i verirken problem yok da oradaki örgüyü göremedik. Onda mı problem var?
Kimi daha üstün olabilir, kimi daha aşağı olabilir. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Sonuç itibarı görsel olarak baktığım zaman saçın örgüsü ve siz burada en üst seviyede oturan insanlar olarak bu örgüyü göremiyorsunuz.
Çok güzel adlandırdın. Göremiyor.
Neslihan belki de beğendik.
beğendik. Ne olacak?
Beğendik. Göremiyor demek ne demek? Bayıldım.
Ha, değinmiyorsunuz bile, görmeyi geçtim, konusu bile geçmiyor
Örgüye bayıldım.
Niye Neslihan saçına
yani.
Ortalama.
bayıldığımı söyledim be çocuğum. Defilede bu örgülü bu saçı yapıp bu kıyafeti de giydirip yürütebilirim. Yani styling de olabilir.
Ben beğendim.
Sen nasıl bu kadar iddialı bir cümle kurabiliyorsun? 17 yıldır bu ülkede defile yapıyorum. İstanbul Fashion Week'in çok üzgünüm.
Ben size kişisel bir şey de söylemiyorum. Tarzınızı ayrıca da çok beğeniyorum.
Bak şimdi o kadar yanlış giriyorsun ki bunu nasıl göremezsiniz?
Evet.
Kardeşim beğendik demek ki.
Evet.
Adaletsizlik değildir bu. Ha siz aynı şeyle gelirsiniz. Sende beğenmem onda beğenirim. A'dan Z'ye aynıdır, bu adaletsizliktir.
Beğendiniz yani.
Sen başka bir yerin hırsını yanlış bir yerden çıkarmaya çalışıyorsun.
Beğendiniz mi peki? O saç stilini beğendiniz mi onu merak ediyorum sadece.
Hayat bak ortalama şeyleri konuşmaya gerek yok.
Ben kişisel olarak kimseye bir şey söylemedim. Ben sadece bu saçı hiçbir tasarımcının görmediğinden yakınıyorum burada. Soruyorum yani, bu saç mı? Bu saç mı?
Kemeri o benim gözümü yordu ve içindeki body sanki biraz ucuz durdu.
Bir kere bizi şaşırt.
Efendim gelelim günün sonuna. Puanlar ne diyecek acaba? Bugün rozet kimin olacak acaba? Yani evet bir hararet söz konusu ama kıldan tüyden meselelerden bu kadar büyütmemek lazım diye düşünüyorum. Konuyu kapatalım.
Tek bir şey söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar.
Tabii.
Buradaki her yarışmacıya kimseyle kişisel bir bağım yok. Kimseyle bir problemim yok. Benim için herkes eşit. Çaba sarf eden herkes yukarı çıkıyor.
Hepimize.
O yüzden kusura bakmayın.
Tabii yani siz de karar verirken jüriyi de düşünürsek eğer hepsini kendi gelişimi içerisinde değerlendiriyorsunuz. Dolayısıyla da puanlar da o şekilde veriliyor.